Sıramızı tamamlıyoruz. Son 5 zincirimizi çektikten sonra yine ilk trabzanın tepe boşluğuna batıyoruz. İlmek çıkardık. Kaydırmamızı yapıyoruz. 2 zincirlik boşluğa tekrar batıp 3 zincirle yine yukarı çıkıyoruz ve ikili trabzanımızı örüyoruz. Bakın hep başlangıçlar aynıydı. Bu son sıra artık. 1, 2 zincir çekip aynı boşluğa batıp ilk iki ilmekleri alıyoruz. İki kez bu işlemi yaptıktan sonra 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Şimdi artık file sırasıyla çantamızın ilk motifinin son sırasını yapacağız. 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Geldik buradaki 2 zincirlik boşluğa. Direkt batıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Bir zincirlik boşluğa batarak sık iğne örüyoruz. Tekrar 3 zincir ve bir sonraki bir zincirlik boşluğa batarak bu şekilde son noktaya kadar ilerleyelim. Bir zincirlik boşluklara batarak 3 zincirlik filelerimizi bu noktaya kadar oluşturalım. Evet, filelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Buradaki bakın 2 zincirlik boşluğa geldik. Yine 3 zincir çekip 2 zincirlik boşluğa batıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Tekrar 3 zincir, 1, 2 ve 3. Tığımızın başına doladık. Geldik 2 zincirlik boşluğa. Yine bu ikili fıstıklarımızı yapıyoruz aynı şekilde. Arada 2 zincir var. Doladık. Aynı boşluğa batıp ikili fıstığımızı yapıyoruz. Şöyle mutlaka düzleyelim. Burada ikili fıstığı yaptıktan sonra buradaki file noktasına geçiş yapacağız. Bunun için de yine 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Buradaki 5 zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. Tekrar 3 zincir. Diğer 5 zincirlik boşluğa batıp sık iğne yapıyoruz. Sonra tekrar 3 zincir. Şöyle bakalım. Bu şekilde. Sonra 3 zincir çekip 2 zincirlik boşluğa batarak ikili fıstıklarımızı yapmaya başlıyoruz. Sonra burada ikili fıstığımızı yaptıktan sonra 3 zincirle 2 zincirlik boşluklara batarak sonra 3 zincir her bir zincirlik boşluğa batarak filelerimizi oluşturmuş olacağız. Bu nokta önemliydi. Şu kısım, burayı gösterdik ve kenardaki böyle filelerimiz oluştu. Şimdi bu şekilde son sıramızı tamamlıyoruz. Şu an motifimin son sırasının yarısına kadar ördüm. İlk ipim bitti. 100 gram rafya ip yeterli oldu bu noktada. Şimdi ikinci ipime geçtim. Burada ikinci ipimi bağlayacağım ve yarım kalan sıramı tamamlamış olacağım. Burada da ne kadar ip gittiğini sizlere de detaylı olarak söylemiş olayım. Burada sıramızı bitiriyoruz artık. Son 3 zincirimizi çektik. Burada ilk trabzanın olduğu noktaya batıp kaydırma yapıyoruz. Bu kaydırma noktasından sonra ipimizi yeteri kadar kesip kaydırmadan ipimizi çıkarıyoruz. Battığımız noktadan bu ipi tekrar içeri alıyoruz. Şöyle örgümüzün arka kısmını da görelim. Bu ipi hızlı bir şekilde gizliyoruz. Muntazam düzgün bir şekilde gizledikten sonra ilk motifimizi bu şekilde örüp tamamladık. Şimdi diğer motifi de aynı şekilde örüyoruz. Burada sadece farklı olan son sırayı başladık. Bakın burada son sıranın file yapıyorduk, hatırlayalım. Fıstıklı noktayı ördükten sonra burada 1, 2, 3, 4, 5 tane file ördükten sonra şimdi burada çantamızın ağız kısmının nereye gelmesini istiyorsanız, çünkü ağız kısmını başlama noktası olarak belirleyeceğiz. Şu nokta şöyle çevirelim. Şu kısımda olabilir. Şuradan başlayalım. Herhangi bir köşeden de olabilir. Zaten zincirli nokta çok da göze batmıyor. Şöyle baktığınız zaman öyle çirkin görünen bir başlama ve bitiş noktası yok. Şimdi bu şekilde şu kısım bizim çantamızın ağız kısmı olsun. Burada da ikinci motifi şöyle karışık görünmesin. İkinci motifi tamamladık. Son sırayı sadece örmüyoruz burada. Son sırada ipimizi kesmedik. Ne yapıyoruz? Burada bakın başladık. 1, 2, 3, 4, 5 file olana kadar ördük. Şimdi burada motifi eşitleyeceğiz. İlk motif zaten bitmişti bakın. 1, 2, 3, 4, 5 fileyi eşitledik. Sık iğneden sonra burada bir zincir çekmiştik. 5 tane fileyi yaptık. Şimdi 6. file için bir zincir çekiyoruz. İlk motiften ilk ördüğümüz, tamamladığımız, tamamen tamamladığımız motifin 6. filesine arkadan bu şekilde batıyoruz. Umarım net anlaşılıyordur. Bir zincirlik olan ilmeği bir zincir çektikten sonra bıraktığımız ilmeği bu noktadan geçiriyoruz ve burada 1, 2 zincir çekiyoruz. Sonra geliyoruz yine burada motifimizi örmeye devam ediyoruz. Yani örerken birleştiriyoruz. Burada bir zincirlik boşluğa batıp yine sık iğne ördük. Sonra bir zincir çekip gelen bir sonraki fileye batıyoruz ve ilmeği alıp bu filenin içinden geçiriyoruz.
1, 2 zincir çekip bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıyoruz. Modelimizi yine aynen devam ettiriyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Sıradaki fileye batıyoruz. İlmek çıkardık bu noktadan. 1, 2 zincir çekerek bir zincirlik boşluğa batıyoruz. Eğer bu noktada çok hızlı ya da çok yavaş yaptığımı düşünüyorsanız videonun sağ kısmında 3 nokta var. Oraya tıklayarak videonun hızıyla oynayabilirsiniz. Tekrar bir zincir çektik. Burada bakın fileye batıyoruz. İlmeği buradan çıkardık. Zinciri 3'e tamamlıyoruz. Geldik buradaki bir zincirlik boşluğa batıp direkt sık iğne. Sık iğneden sonra bir zincir çekip arkadaki ilk ördüğümüz motifin filesine batıp sıradaki fileye buradan ilmeğimizi çıkardık. 1, 2 zincir daha çektik ve geldik buradaki 2 zincirlik boşluğa batıp sık iğne ördük. Şimdi burada yine 1, 2 zincirimizi çekiyoruz. Burada 3 zincirimiz vardı, hatırlayalım. Şimdi burada 2 zincirden sonra 3 zincire tamamlıyoruz. Burada 2 zincirlik boşluğumuz var. Burada ikili fıstıklarımızı yine yapacağız arkada olduğu gibi. Ama ilkini yapalım önce. 3 zincirden sonra ilk 2 ilmeği aldık. Diğer 2 ilmeği aldık. 3 ilmeği tek seferde topladık. Şimdi burada arada 2 zincir vardı. Bir zincir çekiyoruz. Diğer motifimizin 2 zincirlik boşluğuna batıyoruz. Buradaki ilmeği tığımıza takıp bu ilmeği buradan geçirip bir zincir daha çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Aynı boşluğa batarak ilk iki ilmeği alıyoruz. Doladık. Aynı boşluğa batıp yine ilk iki ilmeği aldık ve 3 ilmeği tek seferde toplamış olduk. Şimdi burada 3 zincirler yapıyorduk. Burada şimdi nasıl birleştireceğiz? Hemen onu yapalım. Burada 1 2 zincir çekiyoruz. Geldik. Buradaki şöyle ilk motifteki 1 2 3 tane file görünüyor 3 zincirlik. Bu ilk noktaya batıyoruz. Buradaki ilmeği buradan geçiriyoruz. Tekrar 2 zincir çekiyoruz ve 2 zincirden sonra buradaki 5 zincirlik noktaya batıp sık iğne örüyoruz. Buraya tekrar 2 zincir çekiyoruz. Geldik ortadaki aradaki olan 3 zincirlik boşluğa batıp bu ilmeği buradan geçirip tekrar 2 zincir çekip bir sonraki 5 zincirlik boşluğa batıp sık iğne örüyoruz. Tekrar 2 zincir çekiyoruz ve bu aradaki file boşluğuna batıp ilmek çıkarıyoruz. Ve burada da artık fıstığı yapmaya geçeceğiz. Buradaki fileye batmıyoruz. Burada böyle bağlantıyı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Tığımızın başına doladık. Geldik buraya. İkili fıstıkları yapacağız. İlk ikisini aldık, battık. Yine ilk ikisini aldık. Üçünü tek seferde topladık. Bir zincir çektik. Diğer motifimizin iki zincirlik boşluğuna batıp bu ilmeği buradan kaydırdık. Tekrar bir zincir çekip bu boşluğa tekrar batıp iki zincirlik fıstığımızı yaptık. Üçünü tek seferde topladık. Şimdi burada bakın file noktaları aynen batarak devam edeceğiz. Başta yaptığımız işlemin aynısı. Bir zincirimizi çekmiştik. Şimdi buradaki file noktasına batıyoruz. 1, 2 zincir. Geldik 2 zincirlik boşluğa. Burada sık iğne örmüş olduk. Sık iğneden sonra yine bir zincir çekiyoruz. Arkadaki fileye batıp bu noktadan ilmeğimizi geçiriyoruz. 1, 2 zincir çekip bir zincirlik boşluğa batarak sık iğne. Bir zincir, şöyle bir sonraki fileye batıp ilmeği buradan kaydırıyoruz. 1, 2 zincir çekip bir zincirlik boşluğa batarak fileleri bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Bakın burada yarısını birleştirmiştik. Birleştirdikten sonra şu orta kısımda bu şekilde birleşiyor. Böyle hem son sırayı ikinci motifte öreceğiz hem de birleştirmeyi yapacağız. Birleştirmeyi nereye kadar yapacağız? Burada zaten şu geçiş önemliydi ve file noktaları önemliydi. Burada sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur, anlaşılır olmuştur. Şimdi bu şekilde buradan devam edeceğiz birleştirmeye. Ta ki buradaki ne kadar açıklık istiyorsanız o kadar birleştirebilirsiniz. Sonrasında şu uca kadar birleştirelim. Çantamızın ağız kısmından sonra diğer ikinci motifi tamamlayacağız. Bunu da hemen birlikte yapalım. Şimdi son noktaya kadar geldik. Burada başlangıçta yaptığımız gibi başlangıçta burada 1, 2, 3, 4, 5 tane file bırakmıştık. File noktası. Burada da yine 1, 2, 3, 4, 5 tane file bırakacağız. Bakın 5 tane file kaldıktan sonra burada son 2 zincirimizi çekip buradaki geliyoruz. Bir zincirlik boşluğa batıp sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi burada ikinci ördüğümüz motif tamamlanması gerekiyor. Bakın burada birleştirmeyi bitirdik. Bu çantamızın ağız kısmı, diğer yerler kapalı. Şimdi burada modelimizi aynen örmeye devam ediyoruz. 3 zincir çekip bir zincirlik boşluğa batıp sık iğne örüyoruz. 3 zincir, bir zincirlik boşluğa batıp bakın artık tek motife devam ediyorum. Burada birleştirmem bitti. Aynı başladığım gibi burada bitirdim. 2 3 zincir çekip son noktaya kadar ilerleyelim.
Ve son olarak 3 zincirle bitiriyoruz. Burada 3 zincirimizi çektikten sonra geliyoruz. İlk 3 zincirden sonraki trabzanın tepe boşluğuna batıyoruz. İlmek çıkardık. Diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Buradaki kaydırma işleminden sonra, yani ilk motifi bitirdiğimiz gibi bitirme işlemi yapıyoruz. İpimizi kestik. Bu şekilde çıkarıp en son battığımız noktadan ipi içeri alıyoruz. Şimdi bu ipi içeri doğru gizleyeceğiz. Şimdi baktığımızda çantamız bitmiş oldu. Birleştirmeleri yaptık. Diğer tarafına da bakalım. Birleşen noktasına. Oldukça muntazam ve güzel oluyor. İki motifi de eşit örmeye çalışalım. Bu önemli. Motifler eşit olursa güzel bir şekilde çantanız oturmuş olacaktır. Şimdi burada ben kısa kalan ipimi gizleyeceğim. Çantamızın bakın ağız kısmı. Buna mutlaka astar dikebilirsiniz ya da içerisine kese dikerek kullanabilirsiniz. Keseyle çok şık olacaktır. Şimdi çantamızın kısa kalan ipini gizleyelim ve artık kulp yapımına geçelim. Çantamın kulpunu yine kendi ipinden yapacağım. İpim benim sert ve kalın olduğu için sadece zincir çekeceğim ama sizin rafya ipiniz, kullandığınız ipi de kağıt ip de kullanabilirsiniz. İnce ise daha modelli saplarda yapabilirsiniz. Daha önce böyle farklı örülebilir saplar paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi burada tığ numaramı küçülttüm. 3,5 yaptım. Zincir çekeceğim sadece. Şöyle başlangıçta dikmek için çantama monte etmek için birazcık ip bırakıyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturup zincir çekmeye başlıyorum. İlkini kilit yapıyorum. Biraz zincirlerim sıkı olacak. Aralarda boşluk olsun istemiyorum. Bu şekilde toplamda 80 adet zincir çekerek kulplarımı hazırlayacağım. Dediğim gibi sağlam olduğu için ben ipim çok sağlam, sert ve kalın. O yüzden sadece zincir çekeceğim ama tabii modelli saplar da yapılabilir. Burada toplamda 80 tane zincir çektikten sonra başta bıraktığım gibi sonda da yeteri kadar ip bırakıp ipimi kesiyorum. Ve ipimi bu şekilde tığımdan çıkarıp bu noktayı sıkılıyorum. Şimdi burada iki tane ben 80 adet zincir çekerek, tabi bu ölçü sizin için değişebilir. Ne kadar istiyorsanız ölçüsünü kendi kullanacağınız şekilde ya da istediğiniz ölçülerde hazırlayabilirsiniz. Şimdi böyle iki tane kulpumu örüp hazırladım. Şimdi bunları çantama monte edeceğim. Burada ben ilk zincirimi çantama monte ettim, ilk kulpumu. Şimdi ikincisini monte edeceğim. Bunu da sizinle birlikte yapmak istiyorum. Şimdi burada motifimize baktığımız zaman bu hemen fıstıkların olduğu noktada fileler devam ediyor. Burada açıklık kısmını 1, 2, 3, 4, 5 tane file açıklık bırakmıştık. Şimdi buradaki birinci filenin hemen sağ tarafında, yani 1 ve 1 ve ikinci filenin arasındaki sık iğnenin olduğu noktaya Kulpumuzu monte edeceğiz. Zincirin düz kısmı şöyle dışarı doğru bakacak şekilde sık iğnenin olduğu noktaya batıyorum. Kısa ipi buradan geçirdim. Buradaki küçük bir numara tığ kullanırsanız, ben yine 3,5'la devam ediyorum. Daha rahat geçireceksinizdir aralardan. Zincire batıp ipi çıkarıyorum. Şöyle ara kısımlardan tekrar ipi geçirerek burada ördüğümüz zincirli sapımızı çantamıza monte edeceğiz. Diğer kısmı da yine aynı şekilde eşitleyerek düzgün bir şekilde kulplarımızı çantamıza monte edeceğiz. Dediğim gibi burada sizler daha farklı modeller kullanabilirsiniz. Ben zincir çekmek istedim sadece. Ama burada deri hazır kulplar da kullanabilirsiniz. Eminim öyle de çok güzel olacaktır. Şimdi çantamızı bitirelim ve son halini birlikte görelim. Çantamızı tamamladık. Çantamızın ölçüsü 40 santim oldu. Yaklaşık 250-300 gram arası rafya ip kullandım. Ben bunu rafya iple hazırladım ama sizler daha farklı iplerle de bu çantayı çalışabilirsiniz. İçerisine astar dikimi yapabilirsiniz ya da bir kese dikerek de bu çantayı çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.